Düşmanın main sınırı alırlar. Yıldız 2'lerden yakalanıyoruz bazen arkalarında.
Orada bir şey sıkıyor bize galiba.
Olumlu geliyor oradan. Buradan geliyor.
İki bot var, iki bot var.
Şuradan sağ yapacağım.
Dönün dönün, ikiniz oraya dönün.
Patos. Patos şuradan sağ yapacağım. 3-4 tane var bu arada.
Patlatabiliyorsanız patlatın.
Swipe.
Çok iyi. Arkada bir tane kaldı. Reload at istersen.
Biri imha.
Sol.
Mermi bitiyor. Bas abi. Yok tamam. Abi.
Ben şurada inip bir kendime bandaj yapacağım. Tamam.
Tamam abi.
Yerde gördüm.
Charlie alabilir miyim?
Deniz eğlenceli fight oldu ama.
Şu sağımızda bizim adam kaldı ama. Kilisenin önü kaldı sağ tarafında.
Diye bak günü filan bota sıkıyor.
Bizim lojiyi patlattı.
Mark versene. Güneydeki burun. Rally'nin tam güneyindeki burundaki komple.
Şuram var.
Göremedim abi.
Şurada ineceğim.
Aynen öyle bir yer yapma.
Burada iniyorum.
İn abi.
Sen
Ya hayır alsan ya beni.
patlattın galiba.
Abi herhalde patladı aynen.
Yanındaki araç da patladı. Bot geldi.
Beyler burası şimdi bu şekil
Attım
Motor geldi.
cap çıkabilir.
öldüm sonra.
Yıldız ikilerim. Okları çizdim. Şu Bermuda şeytan üçgeni. Hangisinde çıkarsa oraya gideceğiz.
Adamsın.
Aa, beni de vurdu. Piyade indi orada.
Combat. Habis.
Evet abi.
Bilirsin komple.
Tam şurayı mine'la bir tane taşın üstüne şurayı. Marker'ımı.
Tam
Ben az önce
Tam taşın
nereden attı
sana niye
olduğu yere falan.
görsem mi?
basmadım ki?
Bir de diğer tarafa atarız. Burayı hub'ın girişini komple mine'la yani. Giriş kısımlarını.
Şuna bir roket sallayayım ben. Arkamda durma. Oy buraya bak.
Gördüm onu, gördüm.
Ekip. Bravo marker'ıma. Charlie diğer marker'ıma. Alfa benle. Yani combat sadece.
Patladı mı?
Abi high explosive attı ya. Şaka gibi.
Beni yine vurdu ya. Suppression yiyor ya. Bir türlü kendine gelmiyor benim.
Ben demini vurdum, demini vurdum.
Şuradan.
Bir tane daha atacağım. Abi bu kadar patlamayan bir şey mi?
Sen bandaj da yenile.
Giremedi. Dipte kaldı.
Yo patlar patlar. Birazdan patlar.
Önümüzde çıkmaya çalışıyor. Gördü bizi. Gördü bizi.
Patladı.
Eline sağlık.
Patladı mı?
Her yerden araç sesi var.
Çekiyoruz.
Tandem adım sanıyorum, high explosive parça tesirli atmışım. Onda.
Kaldı orada, kaldı, döşe, bir daha döşe.
Orada hala bir tane piyade var.
Etrafını smokelayacağım ben onu şimdi.
Hadi gidelim buradan ya.
Allah kahretsin, öbür sandığı niye kazmadınız? Patladı.
Şuna bir reload atayım da beni öldür.
Harika be, elinize sağlık.
Ha sana taktik işte.
Evet.
Biz gidelim mi, sen burada mısın?
Abi
Çok iyi, çok iyi tecrübe, helal.
Geleceğim geleceğim.
Düştü abaya.
Güzel fight oldu ama.
Kuzeyden bir yerden Charlie'yi ver. Tandem. Loji sesi.
Kim istiyor bade?
Bari şurada bir yerde düşman loji sesi duydum.
Bunu ittireceğiz.
Yanlış duymadıysam şuralarda bir yer.
Yok, olacak herhalde de.
Sen neredesin bade? Ha tamam.
İttirmem lazım. Bir dakika.
Kamyonlar, büyük kamyon sesi var.
Araç araç araç.
Ulan tam zamanında yani.
Abi çek beni, çek çek. Patlayacak.
Lavuk motor kapmış da gelmiş ya. Hiç şey yapmadım, fark etmedim.
Şu gelmiş olabilir, emin değilim.
Yapacak bir şey yok ya.
Köprünün ucunda geliyor.
Patladı.
Köprünün ucunda TO aracı. Bura bizde. Ananı nereden öldüm lan?
Ormandan mı vurdular? Araç vurdu.
Aa bot var mı? Var, güzel.
Yarın acaba
Bir yerde ya.
Bir yer
kepiçine hap atmış olabilirler mi?
Zannetmiyorum. Şuraya atmışlardır ama.
Hatın bir yer diye mi vuran sizi öldürdü.
Yıldız ikilere falan.
Bak nasıl da hat.
Öncelik marka gidin.
Bir yer diyem ralliye yakın. Bir yer diyem ralliye yakın.
Önümüzde. 30 saniye dayanın la. Şurada büyük ihtimal bir yerde ya.
Rally'nin hemen kuzeyinde şeye gidiyor. Kuzeydoğu'ya gidiyor.
Yok yok, yukarıda.
Yok lan yoldan, hayır hayır hayır.
Şuraya mı?
Rally'nin hemen kuzeydoğusundaki yoldan gidiyor.
Yolda yolda.
Aynen o yolda. Mark doğru. Durdu. Tekrar durdu.
Tamam çakın ona patlatın ya.
Beraber atalım abi, dur da.
Şuralarda bir yerde durdu galiba.
Patlatın da kurtar onu.
Gördüm de yolu kesiyor, bir dakika.
Demir
Charlie'de mi?
Arkandayım abi.
yolundan gitme. Evet, Charlie'ye yakın oralarda bir yerde. Motor kapattı bekliyor.
Ben bir atış yapayım, belli olsun istiyorsanız.
Ya hiç gerek yok, yatıyor abi önümüzde. Dur abi ben de bir stamina toplayayım, dur dur. Çok koştum.
Buralar temiz gibi. Tamam, kepe girin.
Hadi.
Tamam mısın abi?
Bir bakmadığınız yer şurası kaldı.
Tamam tamam.
Oraya da bakarsanız.
Hadi seni bekliyorum.
Atma. Hadi ya. Ben var ya koyayım bu el. Yok ya, sıfır oynama.
Tamam patladı.
Şimdi patladı.
Bir yerde yan patladı.
Bunların burada lojisi var.
Patladı mı?
O gün bugün değilmiş ya.
Ama hub'ı bulam.